Şahika. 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 Ha, birazdan gelir o şey.
Canım.
Bana bak. Hiçbir erkek bizden kıymetli değil. Tamam mı? Bize hata yaptırabilir. Ama sonunda kaybeden o olur. Tamam mı? Gel buraya. Leman. Her şey için çok teşekkür ederim. Hayatımın sonuna kadar unutmayacağım bu iyiliğini.
Kim olsa aynı şeyi yapardı. Yalnız değildim zaten. Kızlar sayesinde oldu.
En çok Mine'nin sayesinde.
En çok sizin sayenizde. <laughs> Hadi o zaman kutlayalım bunu. Bir yemek yiyelim.
Benim hastaneye geçmem gerekiyor. Annemi çok yalnız bıraktım.
Tamam. Ama sonra.
<laughs> Sonra tekrar geçmiş olsun. Görüşürüz.
Selam söyle annene.
Söylerim.
Şahika, ben de kafeye geçsem ya. Çok özledim kafemi. <laughs>
Kimse bir yere geçmesin. Niye? Çok ciddi bir problemimiz var.
Ay hayır. Hayır. Hayır, ne oldu yine?
Her zamanki gibi arkanızı topluyorum.
Bir de bu telefonlar çıktı başımıza, sormayın. Oyuncak gibi hepsinin elinde. Aklı sıra şaka yapmak istemiş memur bey.
Bu işin şakası olmaz Vahide Hanım. Kolluk kuvvetlerini yok yere meşgul etmeye çalışırsan sonuçları çok kötü olur. Sonu hapiste biter. Haberin var mı senin?
Ama ben Vahide Hanım'la da konuştum. Konuştuk memur bey. Anlaştık da hatta. Bir daha yapmayacak.
Umarım.
Bir de memur bey, Seher çok başarılı bir öğrencimiz. Okulumuzun burslu öğrencisi. Bence bu ona yeterince ders oldu diye düşünüyorum.
Bu sana ilk ve son uyarım olsun kızım.
Sizlere zahmet verdik. Anlayışınız için çok teşekkür ederim memur bey. Buyurun.
Anne bizi niye çağırdın ki?
Kes sesini sen.
Anne ne yapıyorsun ya?
Geçerim. İhbarı siz yaptırmışsınız kıza sınav sorularını çalsın diye.
Yalan söylüyor. Biz hiçbir şey yapmadık.
Peki bunlar ne o zaman Şahika? Ha? Bunlar ne? Ben bir daha bu kartları görmeyeceğim demedim mi sana? Seher sen çıkabilirsin. Bundan sonrası ben de, merak etme. Ben sizin arkanızı toplamaktan yoruldum. Arkanızı toplamaktan yoruldum. Anladınız mı? Yeter! Bu kartları bir daha görmeyeceğim. Ortaya çıkmayacak. Bu size ve Şahika sana son uyarım. Tamam mı? Şimdi verin Seher'in telefonu bana. Seher'in telefonu kimdeyse versin dedim. Tabii ki sende. Kimde olabilir başka? Bir daha Seher'le uğraşmayacaksınız. Bunu aklınıza yazın. Çıkın dışarı şimdi. Üçünüz yaptınız. Siz yaptınız. Üçünüz de işin içindesiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.